Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Bugün yine bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Bu çiçeğimiz kadife çiçeği. Böyle üretim saksıla, saksısındalar. Söyleyemedim, pardon. Onları daha geniş bir alana almam lazım. Bu kadife çiçekleri arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla bodurlar. Fazla boyları uzamayan çiçekler. Ama bakımına göre de değişebilir. Ben şöyle şu şekil, elimde saksım olmadığı için bu kaplara geçireceğim. Toprağım yine bahçe toprağı. Güzel ve güçlü bir toprak. Şu şekil her kaba bir iki tane. Bu çiçeğimiz de geniş bir alanı seven bir çiçek. Bu toprak bunlar için yeterli olacaktır. Şöyle şu şekil.
Bu da yeni yeni tomurcuklar veriyor. Şu taze tomurcuk olanları ikisini aynı yere alacağım. Bu çiçeklerimiz nerede durmalı? Gölgede mi? Güneşte mi? Bunlar güneş seven çiçekler. Güneş alan bir yerde durmalılar. Sulamasına gelince de her gün sulayabiliriz. Suyu seven bir çiçek. Kokusu da çok güzel arkadaşlar bu çiçeğin. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Çok arı geliyor bu çiçeklere. Kokusundan dolayı. O yüzden dikkat ederseniz iyi olur. Ama görselliği açısıyla çok güzel bir çiçek. Bu çiçeğimiz de tek mevsimlik bir çiçek. Yaz ayları, yaz çiçeği. Çok sıcak olan şehirlerimizde, memlekette kış aylarında da açıyor. Ben Mersin'de yaşıyorum arkadaşlar. Ondan biliyorum. Burası sıcak. Kış aylarında da yine çiçek açmaya devam ediyor. Hatta daha da güzel çiçek açıyor kış aylarında. Bizim burada kış bahar gibi. Hatta yazın fazla çiçek vermeyebiliyoruz çok sıcak olduğu için. Yani olduğunuz şehre göre de değişebiliyor.
Bayrama da az kaldı arkadaşlar. Ramazan ayındayız. Bu sene de orucu uğurluyoruz hayırlısıyla. Ben bolca böyle toprak veriyorum ki kökleri daha sağlıklı olsun diye. Özen gösteriyorum iyice toprak alması için saksının. Böyle dört tane oldu. Şöyle kenara alayım. Bu çiçeklerimizi nasıl çoğaltabiliriz arkadaşlar? Bu çiçeklerimizi böyle herhangi bir daldan, çelikten çoğaltamıyoruz. Şu gördüğümüz sarı çiçeklerin şu alt kısımları tamamen tohum, tohum oluyor. O tohumlardan saksıya düşer, kendin üretirsin. O şekil fideler oluyor. O fidelerden çoğaltımını yapıyoruz. Çoğaltımı da bu şekil oluyor. Ben diğer videomdan şey kalmıştı, iki tane petunyam. Şimdi onların da ekimini yapacağım bu videoda. O zaman elimde şey yoktu, kap yoktu ekmek için. Bunlar da bu şeye ekeceğim. Bunlar da derin bunun için. İdeal bir saksı.
Diğer videoda bilgilerini vermiştim zaten arkadaşlar. Tekrar bunlar için bir bilgi vermeme gerek yok. O videomdan bakabilirsiniz. Bu tabakları da altına koyma sebebim olur ya arkadaşlar. Bir yere gideriz. Unuturuz. O gün dönemeyiz. Altta olan e, suyu kendi çekecektir. Kalan suyunu. Böylelikle susuzluğunu gidermiş olacaktır. O yüzden koyuyorum bu tabakları altına. Bilginiz olsun. Çünkü bu çiçeğimiz susuzluğa dayanamayan çiçek bunlar. Bunun kök kısmını da iyice toprakla destekliyorum. Evet arkadaşlar, bir ekim videosunun daha sonuna geldim. Bugünlük de bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
O şekerpare.